Arkadaşlar herkese selamlar, merhabalar. Görmüş olduğunuz gibi artık PUMA araçlarımızın elektrikli versiyonu PUMA GEN-E showroomlarda yerini almaya başladı. Yanında görmüş olduğunuz araç da ilk kez geldi ve showroom'a aldık. Hemen sizlere bir video çekip aracın özelliklerinden, bataryasından, elektrik motorundan, gücünden tüm bilgileri aktarmak istedim. PUMA GEN-E aslında Puma'nın benzinli olan versiyonun üstüne kurulmuş olan bir elektrikli araç üretimi. Yani sıfırdan bir elektrikli araç değil arkadaşlar. Normal bizim benzinli bir PUMA aracımız vardı. Bunun üstüne PUMA GEN-E olarak elektrikli bir batarya ve motor konulmuş oldu. Neler değişti? Onlardan bahsedelim öncelikle. Bu araç B SUV segmenti bir araç. Farklı renk seçenekleri, kombinasyonları var. Size tanıtacağım olan Ford tarafında akik siyah olarak geçiyor. Araç benzinli versiyonuna nazaran ön far yapısında farklılıklar var. Görmüş olduğunuz gibi komple gündüz led farı ve Matrix led farları dediğimiz yol durumuna göre kendini ayarlayabilen farlarla birlikte geliyor. Aynı zamanda elektrikli olduğu tüm elektrikli araçlarda olduğu gibi bunun da ön panjuru komple kapalı. Bunun nedeni herhangi bir rüzgar sirkülasyonunun ihtiyaç olmaması. Rüzgar sirkülasyonuna ihtiyaç olmadığı için de arabanın aerodinamik olarak daha konforlu, yakıt tüketimi daha düşük şekilde seyahat etmenizi sağlaması. Araç tek paketle birlikte gelecek ülkemize, premium paketle birlikte gelecek. Premium pakette de aslında aklınıza gelen birçok özellik var. Ne yok? Hatta ne vardan ne opsiyon olarak geliyor ondan bahsedeyim. Bu araç premium paket sadece bir tane opsiyonu var. O da panoramik cam tavan opsiyonu. Size tanıtacağım bu araçta bu opsiyon var. Yani elektrikli PUMA GEN-E'yi almak istediğinizde sadece şu soru sorulacaktır. Cam tavanlı mı, cam tavansız mı? Geri kalan standart birçok özelliği var. Bunları hemen aracın dışarısında size isterseniz yakından ve detaylı olarak göstermeye başlayayım ben. Şimdi şöyle yakından hemen başlayalım. Farlar bahsetmiş olduğum gibi Matrix farlar. Aynı zamanda farların içerisinde böyle PUMA olduğu için <laughs> araçta aslında bir küçük bir detay var. Böyle pençe şeklinde 3 tane çizgi var. Bu da trafikte aracın PUMA olduğunu ayıran özelliklerden bir tanesi. Bahsettiğim gibi ön taraf komple kapalı şekilde geliyor. Hemen buraya plakalığımızı taktık. Ön park sensörü var. Araçta 360 kamera sistemi var. 2 ayna altı, bir geri görüş kamerası, bir tane de önde var. Hemen plakalığın altında şurada görmüş olduğunuz gibi ön kamerası da yer alıyor. Alt tarafta da radar modülü var. Radar modülü de aracın kör nokta, şerit takip, şeritte kalma, sürücü dikkat takip, adaptif hız kontrolü gibi özelliklerinin verilerini aldığı radar modülü. <clears throat> Jantlara geldik. Jantlara geldiğimizde görmüş olduğunuz gibi şık ve güzel bir elmas kesim jantları var. Ben gerçekten bu jantların tasarımını gerçekten çok beğendim. Elektrikli araçlarda sadece bu jant tasarımı geliyor. Diğer versiyonlarda herhangi bir şekilde benzinli tarafında herhangi bir şekilde böyle bir jant tasarımı yok. Bu araç Romanya fabrikasında üretiliyor. Yine COURİER ve PUMA araçlarımız Romanya fabrikasında üretiliyor. Aynı zamanda Ford Otosan'ın fabrikası Romanya'daki fabrika. Araçta şaşıracağınız başka özellikler de var. Sırayla devam edeceğim ben. Yan tarafa doğru geçtiğimizde güzel bir hat ve çizgisi var yan tarafta. Arkaya doğru geçtik. Arkada yine LED güzel stoplarımız var. Alt taraflarda bir tanesinde yanıyor. <laughs> Onun da bilgisini vereyim. Tek bir sis farımız var. Arka park sensörümüz, geri görüş kameramız var. Üst tarafa doğru geçtiğimizde şimdi şöyle göstereyim size. Üst tarafta iki parçalı şekilde cam var. Aslında bu panoramik cam tavan. Zaten videoda da göstereyim. Bu panoramik cam tavan arkaya doğru açılabiliyor. Diğeri sabit. Bunlar içeriden manuel perdeyle kapatılıp açılabiliyor. Bilginiz olsun diye söylüyorum arkadaşlar. 360 kamera sistemi var dedim. Görmüş olduğunuz gibi aynada kamera sistemi var ve yine yan taraflarda kör nokta uyarı sistemi araçta mevcut aynalarda. Aynı zamanda aynalar katlanabiliyor. Anahtarsız giriş ve çalıştırma sistemi de mevcut araçta. İsterseniz bir iç tarafına doğru yavaş yavaş geçmeden önce en çok merak edilenlerden biri olan kaputun altına bir bakalım. Kaputun altında ne var? Size bütün teknik verileri de zaten paylaşacağım, veriyor olacağım. Şimdi kaputun içerisine beraber bir göz atalım. Şöyle kaputun altına da bakalım. Kaputu açtım. Şurada görmüş olduğunuz gibi bir alan var. 43 litrelik bir alan var. 43 litreden kastımız aslında aracı aldığınızda size şu şarj kablosu veriliyor. Bu şarj kablosunu koymak için düşünülmüş güzel bir şık bir alan. Buraya sığıyor. En azından arka tarafta herhangi bir yer kaplamıyor. Burada da bir alan var. Belki burayı da kullanabilirsiniz. Şöyle arka tarafa doğru gidiyor. Şurada çeki demirimiz var. Şöyle kapatmış olduk. Bunu kapattığımızda güzel kapaklı, içine koyduğumuz malzemeleri muhafaza edebilecek, temiz tutabilecek bir kapak var. Tabii bu araç elektrikli olsa dahi belli başlı şeylerin olması gerekiyor. Soğutma sistemlerinin, klima sistemlerinin, onların tüm bağlantı boruları burada yer alıyor.
Akü grubumuz yine aynı yerinde, herhangi bir değişiklik olmamış. Akü grubumuz yine burada. Şimdi bir de asıl aracın en önemli, en can alıcı yerinden biri olan arka taraftaki bagaj hacmine geçiyorum. Bu araçta gerçekten arka tarafında inanılmaz bir bagaj hacmi var. Sizi şaşırtacağım. Önceden benzinli olanlarda Megabox diye pazarladığımız ve sunduğumuz alan artık Gigabox oldu ve litresi, kapasitesi arttı. Hatta orasını ben metreyle ölçüp size net bir bilgi veriyor olacağım. Evet, bagaj tarafından devam edelim. Tabii ki bu araçta akıllı bagaj sistemi de var. Akıllı bagaj sistemine geçtiğimizde işte aracın en şaşırtacağınız yerine geldik, öyle diyeyim. Şu alt tarafta bir alanımız var. Burayı normal bagaj hacmi olarak kullanabiliyoruz. Önceden yani benzinli olanlarda şuradan kapalıydı. Burası yoktu. Artık burasını da dahil etmişler. Burası nasıl dahil ettiler? Çünkü egzoz çıkışı kapatıldı. Şimdi biraz da verilerinden bahsedeyim sizlere. Bu Gigabox dediğimiz alan 145 litre. Bagaj hacmi olarak da eğer şu ilk size gösterdiğim pozisyonda kullanırsanız 574 litre. Şöyle 574 bu şekilde. Şöyle yaparsanız isterseniz kademeli olarak kullanabiliyorsunuz bu bagaj hacmini. Üst tarafa doğru çıkartırsanız da orada da 523 litreye düşüyor bagaj hacmi. Aynı zamanda koltuklar da katlanıp öne doğru yatabiliyor. Şöyle istediğiniz gibi koltukları da yatırabiliyorsunuz. Eğer bu şekilde kullanırsanız da yaklaşık 1283 litreye kadar gerçekten güzel, devasa bir bagaj hacmi var. Şimdi de metreyle bir ölçelim bakalım. Verileri de şöyle vereyim sizlere. Genişliği 80 santim, derinliği 30 santim, uzunluğu da aracın arka tarafındaki genişlik 80 santim, şuradaki uzunluk 60 santim ve derinliği 30 santimlik bir alan var araçta. Şöyle koyduğumuzda da yine şuranın alanını da ölçüyorum size metreyle. Burasında yine 1 metreye, bu alanı da yine 1 metreye 75 santim gibi düşünebilirsiniz. Şimdi de aracın içerisine doğru geçtik. Neler var neler yok beraber bir görelim arkadaşlar. Şimdi şöyle sesini kıstık. Şu koltuğu biraz geri alalım. Öncelikle koltuk manuel arkadaşlar. Herhangi bir şekilde elektrikli koltuk yok. Koltuklarda ısıtma var. Direksiyonda ısıtma var ama herhangi bir şekilde iki tarafta da elektrikli koltuk yok.
Benzinliğe nazaran bu araçta gerçekten güzel değişiklikler olmuş. İç tarafında görmüş olduğunuz gibi beyaz deri kaplama alanları gelmiş. Yine kapılarda ve koltuklarda da bu beyaz deri detayı devam ediyor. Gerçekten hoş ve şık görünüyor. Aynı zamanda subwoofer dediğimiz Bang & Olufsen bir ses sistemi var. 10 hoparlörlü. Bu aracın yine standartında premium paket elektrikli araçta var. Orta alanda diğer araçlarla vites, el freni vesaire vardı. Bunda komple kaldırılmış, böyle yükseltmeli çift katlı bir konsola geçilmiş. Gerçekten güzel olmuş. Şurası aynı ama burada bardaklık alanları yukarı kaldırıp içine ambiyanslar var. Ambiyansları değiştirebiliyoruz. Akıllı telefon şarj istasyonumuz var. Alt tarafta da yine Type-C ve USB girişi var. Bunları yine kullanım yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bu araç, biraz da aracı çok anlattık, özellikleri çok anlattık. Biraz da veri ve data konuşalım arkadaşlar. Ben de net bilgiler vermek için size teknik broşürden birkaç bilgi yine aktaracağım. Şu an biz bu aracı bayiye gelir gelmez %100 olarak doldurduk, şarj ettik. Şu an gördüğünüz gibi 348 kilometre menzil veriyor bize. Bu aracın WLTP verisi, yani gerçek kullanıma uygun şekilde yapılan testlerde 353'e 494 kilometre menzil var. 494 kilometre bu aracın şehir içinde dur kalklarda yapmış olduğu menzil. Bu araç 23.2 dakikada, yani 23 dakikada %10'dan %80'e hızlı şarjla şarj edebiliyorsunuz. Bu çok önemli bir şey. Gerçekten hızlı bir şarj oluyor. 23 dakikada bir kahve içip kalkana kadar aslında aracı şarjını oldukça yeterli seviyelere getirebiliyorsunuz. Bu şarj sistemleri çok karışıyor arkadaşlar. Bu aracı aldım, nasıl şarj ederim, kaç saatte şarj ederim, ne olur ne gider diye. Bununla da ilgili hemen bu video içerisinde birkaç bilgi vereyim sizlere. 3 şekilde bu araçlar şarj olabiliyor. Bir tanesi bildiğiniz evde ütünüzü taktığınız, kettle'ınızı taktığınız priz. Ona eğer bu aracı takıp şarj etmeye kalkarsanız bu araç gerçekten 2-3 günde anca şarj olur. Bu araçlar o şekilde şarj olmaya çok uygun araçlar değil. Zor durumda kullanılabilir ama uygun değil, onu söyleyeyim. İkinci seçenek bu evinize kurdurabildiğiniz wallbox dediğimiz cihazlar. Bunlar daha fazla kilowatt ve güç verebiliyor araca. O şekilde bu aracı şarj etmek istediğinizde 5 saat 44 dakika ki bu araçların en çok şarj edilmesi gereken ve bize söylenen, önerilen şarj etme şekli bu. Evlere kurulan ya da dışarıda bazı istasyonlarda veya bazı AVM'lerde görmüş olduğunuz AC diye geçen normal şarj yöntemi. 5 saatte şarj ediyor. Bu 23 dakikada şarj eden yöntem de DC dediğimiz hızlı şarj yöntemi. Hızlı şarj yöntemiyle de bu araç çok hızlı bir şekilde şarj ediliyor. Biraz önce verdiğim verilere ulaşabiliyorsunuz. Batarya kapasitesi. Bu aracın batarya kapasitesi 43 kW'da. 43 kW çok yüksek bir batarya kapasitesi değil ama dediğim gibi 350 km bir menzil alabiliyorsunuz. Kullanım koşullarına göre değişkenlik gösterebilir haliyle. Ortalama yakıt tüketimi 14.2 kW olarak belirlenmiş. Bu aracın 8 yıl veya 160 bin kilometre garanti kapsamında bu aracı kullanabiliyorsunuz. Araç sadece 4x2 özellikle, herhangi bir 4x4 özelliği, uzun menzil, kısa menzil, uzun şase, kısa şase öyle bir şey yok. Onu da bilgisini vermiş olayım. Başka böyle size söylemek istediğim uzunluğu 4 metre 21 santim aracın uzunluğu var. Genişlik 1 metre 93 santim aracın genişliği var. Başka size böyle söylemem gereken çok, yani torku 290 tork veriyor. Yani güç konusunda elektrikli araçlar, ben de kullandığım için çok net söyleyebiliyorum. Güç konusunda bütün elektrikli araçlar normal içten yanmalı araçlara göre sizi şaşırtacaktır. Şimdi gelelim. Ben bir çalışma daha yaptım. Yapmış olduğum çalışma şu. Puma'nın elektrikli aracını almakla benzinli aracını almak arasındaki farklar. Şimdi en başta şunu söyleyeyim. Elektrikli aracını aldığınızda bu araçta 1 milyon 600 bin civarı, 1 milyon 593 lansman fiyatı vardı. Bu fiyatlara sahip olabiliyorsunuz. Benzin tarafına geçtiğinizde 1.750, 1.700 bantlarına çıkıyor. Yani 100-150 bin TL kafadan bir fiyat fark ediyor. Bunu göz önünde bulundurarak birkaç veri vereceğim sizlere. %100 elektrikli Puma Gen-E'nin ortalama tüketimini baz aldığımızda elektrik maliyetini 2,5 TL kilowatt başına aldığımızda yakıt maliyeti 100 kilometrede 40 TL arkadaşlar. Puma EcoBoost motor benzinli olanı baz aldığımızda bunda yakıt maliyetini 44 TL'den ve ortalama 6 litre gibi yaktığını düşündüğümüzde 255 TL arkadaşlar 100 kilometrede TL olarak karşılığı. Bu videoda çok Mayıs'ın sonundayız, öyle diyeyim. Karşılaştırma tablosunda 1000 kilometrede elektrikli olan 2150 TL avantajlı oluyor. Size onu şöyle hemen göstermiş olayım hatta. Hatta ilk başta niye böyle göstermedim? Görmüş olduğunuz gibi %100 Puma Gen-E'nin ortalama tarifesi ortalama yaklaşık 40 TL 100 kilometrede. Benzinli olanın 100 kilometrede 255 TL. Toplam genel toplama baktığımızda kıyasla 255 ve 40. %100 elektrikli Puma benzinli Puma'ya göre yaklaşık 6 kat daha ekonomik bir maliyete sahiptir. 1000 kilometrede yaklaşık 2150 TL gibi ciddi bir 1000 kilometrede fark var. Yani çok kullanmıyorsanız, araçla her gün bir plesiyer gibi sürekli gezmiyorsanız, ben günde işte şunu da duyuyorum, günde 50 kilometre yapıyorum ama benzin istiyorum. Gerek yok, inanın benzinli araç yerine elektrikli almanız çok avantajlı olacak. Bakım maliyetiniz yok. Şarj maliyetiniz ortada. Yani birçok avantajı var. Bunları söylemiş olayım. Tabii ki çok kullanıyorsunuz, işte ben şarj istasyonuna uğraşamam vesaire diyorsanız da benzinli tercih edin. Burada sadece şu kritik noktayı söyleyeceğim. Arkadaşlar, Planlı yaşıyorsanız elektrikli araçlar çok güzel. Ama plansız yaşıyorsanız elektrikli araç sizi yorar. Buradaki planlı plansızın kastım şu, ben kullandığım için söylüyorum sizlere. Ben her gün ev iş gidip geliyorum. İş yerinde şarj edebiliyorum. Bunlar benim için zaten yeterli ve büyük avantajlar. Gidip geldiğim yer 20-30 kilometre mesafe. Yani bunlar benim için inanılmaz yeterli. Ama siz iş adamısınız, sürekli hareket etmek zorundasınız, bir yerlere gidip gelmek zorundasınız. Gün içerisinde bir telefon geliyor, şehir, il, ilçe değiştiriyorsunuz. O zaman size çok uygun gelmeyecektir bu araçlar. Sonrasında sıkıntı yaşama ihtimaliniz oluşabilir. Böyle uzunca bir sohbet ettikten sonra şimdi gelelim aracın içerisindeki detayları anlatmaya devam edelim. Ekran görmüş olduğunuz gibi oldukça güzel, çok net, sade ve şık bir ekranımız var. Bu ekran zaten normal benzinli araçlarımızda da vardı ama bunda elektrikli olduğu için tabii grafikler vesaire daha farklı ve daha göz alıcı şekilde. Ortadaki ekranımızda yine aynı şekilde görüyorsunuz. Vitesimiz burada. Hemen hatta şöyle yapalım. Araca basalım, bir çalıştıralım aracı. Çalıştırdık. Şöyle aşağı doğru aldım. Aşağı doğru aldığımda görmüş olduğunuz gibi ileri, şöyle geri doğru ittim. Hemen geri görüş kamerası açıldı. Aynı zamanda 360 görüntülü bir geri görüş kamerası açıldı. Artıya bastım. Aracın arka tamponunu gösterdi. Şuradaki artıya bastığımda da aracın ön sol köşesine baktım. Şimdi geri gelelim. Geri geldim. Direkt en düz bir şekilde öne baktım. Geri geldim. Sağ arka köşeye bakalım. Sağ arka köşeye baktım. Bu şekilde de 360 kamera sistemini buradan da yine kontrol edebiliyorsunuz. Adaptif hız kontrol, şerit takip, şeritte kalma, hız sabitleme, hız limitleme, ses kontrolleri, ortadaki ekranı yönetebildiğim alan, ambiyans led aydınlatmayı değiştirebiliyorum. Buradaki grafikleri değiştirebiliyorum. Videoyu çok çok uzatıp sizi de sıkmak istemiyorum. Aynaları içeriden açıp katlayabiliyorum. Hemen şöyle park etmek için herhangi bir el freni yok. Bastım. Park etti. Görmüş olduğunuz gibi zaten görüntü de gitti. Gerçekten koltuk kumaşları falan da güzel arkadaşlar. Böyle parçalı deri vesaire var. Benim şu an bu araçta cam tavanını da göstereyim. Cam tavan şu şekilde parçalı. Perdemiz manuel kapanıp açılıyor ama yukarı doğru cam tavan da yine şöyle açılabiliyor. Hatta şu an onunla şöyle açmış oldum. Evet, size hızlıca Puma elektrikli aracımızın bilgilerini aktardım. Daha detaylı bir video çekip yine aracın tek detaylarından bahsedebilirim. Bu araçla ilgili söylemek istediğim bir konuda, araçta farklı sürüş modları var. Spor modu aldığınızda araçtan motor sesi çıkıyor. Yani bir motor sesi yüklenmiş şekilde gaza bastığınızda sanki motor var ve ses üretiyormuş gibi bir durumda söz konusu. Gerçekten o özelliğini de çok beğendim. Diğer konularla alakalı, ekranla alakalı yine bir video çeker sizlere aktarırım. Diğer videolarda görüşmek üzere.